Selamlar millet, nasılsınız? İyisiniz umarım. Bu videoda save yedekleme videosunun, bu video hala geçerli. Ek olarak gençler, otomatik olarak nasıl bu save'imizi yedekleyeceğiz? Onun için bir uygulama yaptım. Onu anlatıyor olacağım. Öncelikle gençler, Releases kısmına girip exe'sini indirebilirsiniz. Ben exe'yi indirmek istemeyenler, exe'ye güvenmeyenler için burada da güvenlik uyarısında bulundum. Antivirüs uygulamanız exem imzasız olduğu için antivirüs programları ya bu imzasız tehlikeli olabilir, bak bu virüs olabilir diye uyarıyor. Bu uyarıyı almak istemeyenler, programa güvenmeyenler için buradan yayımlananlar kısmından exe'yi indirmek yerine nasıl build alabileceklerini göstereceğim. İsterseniz buradan download zip diyebilirsiniz. İsterseniz de şöyle şurayı silelim. Öncelikle gençler, bizim git clone'la kodları indirmemiz gerekiyor. Git clone, sonrasında şuradan linki kopyalıyorsunuz. Şuradan. Sonrasında nokta koydum ki mevcut dizine kursun. Zaten diyor şey boş bir klasör değil diyor. Hemen silelim. Yeniden dene F beş. Tamam. Şimdi olması lazım. Olmadı. Evet. Tekrar deniyorum. Evet, oldu. Bundan sonra gençler hemen kodlarımızı kontrol edelim. Evet. Şey buraya geldi. seven days to backup nokta py geldi. Burada gençler py installer'ı kuracağız öncelikle. Pip install py installer dediğiniz zaman, hatta diyelim güncelleme geldiyse günceller. Sonrasında ise py installer'ı kullanaraktan one file, büyük F bu anlama geliyor ve Windows yani konsol gözükmesin. İsterseniz konsolda gösterebilirsiniz bunu. Debug işlemleri için kullanabilirsiniz. Hemen exe'sini oluşturtalım. Evet. Şeyi oluşturdu. Ben yanlış yere mi build aldım? Evet. Neyse, çok önemli değil. Exe'yi şimdi açıyorum. Tabii bu masa üstündeki exe fark etmez. Sizin oluşturduğunuz exe de dist'in içinde burada duruyor. Sonrasında gençler burada gördüğünüz gibi X M L, işte S D F dosyası vesaire var. Burada map listesi diyor. Newesgain'deki mesela ben Creative'imi yedeklemek istiyorum. Yedekleye bastığım anda işte şu klasöre başarılı bir şekilde yedeklendi ve yedek, yedeğimiz burada gözüküyor. Oyunda isterseniz Creative'den, isterseniz de backup'ı görerek devam edebilirsiniz. Ek olarak da gençler yedekleri buradan hani hızlı bir şekilde görebiliyoruz. Bir de silmek için şöyle bir alan ekledim. Eğer böyle her seferinde buraya gelip işte yüzde app data yüzde yazıp buraya girip seven days to die save işte pregen altı K, pardon Newesgain'deydi. Creative kopyala yapıştır. İşte buna ben bir de tarih ekleyeyim. Bugün işte on beş sıfır iki yirmi yirmi dört. Bu şekilde uğraşmak istemiyorsanız diye böyle bir şey ekledim. Bu arada isimler uzayabilir. Backup'a çünkü tarih ekliyor. Bu tarihi saniyesine kadar yanlış hatırlamıyorsam eklememin sebebi de şu gençler. Sürekli bir yedek aldığınız zaman mesela arka arkaya yedek aldık. Seçmek lazım. Arka arkaya aldığımız yedeklerde bile gördüğünüz gibi saniyeden fark ettiği için, saniye farkı olduğu için aynı isimler çakışmayacak. İsterseniz gençler kodlar zaten GitHub'da duruyor. GitHub'tan kodları bu görmüş görüp düzenleyebilirsiniz istediğiniz gibi. Gördüğünüz gibi bütün kodlar burada gözüküyor. Neyse gençler, buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kanalda daha fazla bu tarz video görmek istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Ek olarak da abone değilseniz kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ekstra olarak da videoyu arkadaşlarınıza paylaşırsanız paylaşmak YouTube algoritmasını daha fazla etkiliyor. Daha fazla insana ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Bu üç adımı da yapan herkese teşekkür ederim. İki adım da yeterli bu arada abone olup like atmanız da. Neyse, görüşürüz.